Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uzun zamandır tanıtmak istediğim ve tanıtamadığım bir şeyi bugün size tanıtacağım arkadaşlar. Aylin sentezleyicisinin hatasız sürümü. Bunu birçok kanal tanıttı. Ben de kendi tarzımla, kendi yorumlarımla tanıtacağım arkadaşlar. Yani kopyaları gibi olmasın. Mesela Ömer Efe Küçük, diğer kanallar tanıttı arkadaşlar bunu. Bu arada saat şu an
Hava 13 13.
13.13. Ben bunu 15 gibi YouTube'a atacağım arkadaşlar. Ozan izlersiniz bu videoyu da. Şimdi arkadaşlar
Uyarı genel. Geri bir. Sol metin. Ana sayfa ekranı.
metin okuma ayarlarını açıyorum.
E-posta. Ayarlar.
Size vereceğim linkten kuracaksınız arkadaşlar.
10 öğeden 1 10 arasındakiler gösteriliyor.
Ben kurmasını göstermeyeceğim çünkü alanım yok şu anda. Şöyle.
Google metin konu. İşaret. Vocalizer ses motoru. Metin. Vocalizer ses motoru.
Bu muydu ya, bir dakika.
Uyarı. Tamam. Ayarlar. Vocalizer ses motoru kullanılıyor. O öğeden 1 10 arasındakiler gösteriliyor.
Ha, aynen bu. Vocalizer ses motoru arkadaşlar bu. Diğeri de hatalı sürümü ise işte onun adı şeydi. İşte Vocalizer ses motoru Engelsiz Android grubu Türkiye sanırım, bir de copyright gibi bir şey vardı.
Google metin konu. İşaretli. Vocalizer ses motoru.
Bakın Vocalizer ilginç söyle bakın.
İşaret. Vocalizer ses motoru.
Bakın Vocalizer ses motoru diyor böyle. Bu arada ses neden bu sefer bozuk çıkmıyor sizde geri bildirim sesleri? Çünkü arkadaşlar %95 yaptım. %100 yapınca geri bildirim sesi patlıyor arkadaşlar böyle.
Uyarı düşük değil. Tamam düğme. Ayarlar.
Düşük pil uyarısı geldi. Şimdi geçelim.
Sahibinin sesi VT. Metin. Vocalizer ses motoru. Metin. Dil. Türkçe. Türkiye. 20.
Burada dilleri var.
Uyarı değil. Dil. İşaretli değil. Türkçe. İşaretli. Türkçe. Türkiye. İşaretli değil. Türkçe. Türkiye. Ayın 1.
Böyle ayrım bir falan var ama bazılarınızda olduğu gibi ki bende de oldu bu. Yeldavec'in 1.1.1'lerinde bu arada kaldırıp yükleyemedim. Bilal'in teknoloji kanalı yazmıştı yorumlara. O 1.1.1 kurduğum videonun yorumlarına. Demiş ki işte kaldırıp yeniden yükle demiş. Benim alanım olmadığı için Bilal onu kaldırıp yükleyemiyorum. Yoksa geri kuramam. Bunu da aynı şekilde. Öyle 32 GB bir 100 GB falan alanım yok. 8 GB benim tabletim. Bayağı zorluk çekiyorum tablette.
Şimdi arkadaşlar yine bazı şeyler çalışmıyor bu şeyde. Konuşma motorunda. Sesler çalışmıyor. Tabi bazılarınız çalışabilir. Dillerden çıkalım.
Ayarlar. Dil, Türkçe, Vocalizer ses motoru ayarları. Ses verisi yükle, ses sentezi için gerekli ses verisini yükleyin devre dışı.
Ses versin yükle.
Vocalizer ses motoru ayarları.
Vocalizer ses motoru ayarlarına girelim.
Vocalizer ses motoru ayarları. Vocalizer ses motoru. Varsayılan ses ayarları 80.
Ben ses ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ben bunlarla oynamayayım yoksa geri düzeltemiyorum. Zaten akıllı ses videomda görmüştünüz ilk videoma. Onu da izlemeyenler varsa hemen gidip izleyebilirler arkadaşlar. Bir ay önceki video.
Konuşma hızı 80,0 yüzde.
Konuşma hızı arttıralım mesela. Hatta düşürelim, bir göstereyim.
Uyarı konuşma hızı. Konuş 80,0. Arama denetimi %80. Arama denetimi %62. Arama denetimi %39. Arama denetimi %0.
0 yaptım.
Tamam düğme. Vocalizer ses motoru ayarları. Konuş, uyar, konu, iptal, arama, arama denetimi, yüzde tam.
Bakın susmadı.
Vocalizer ses motoru ayarları. 7 öğeden, Vocal, varsay, konuşma hızı 100,0 yüzde. Uyarı konuşma hızı
Bir dakika, ben bunu 50 yapayım.
100,0 yüzde. Arama denetimi %100. Arama denetimi %88. Arama denetimi %66. Arama denetimi %57. Arama denetimi %54. Arama denetimi %59. Arama denetimi %58. Arama denetimi %57. Arama denetimi %56. Arama denetimi %50. Tamam düğme. Vocalizer ses motor, vars, konuşma hızı 50,0 yüzde. Ses veri klasörü, storage emulate değil çizgi 0 e çizgi nüans.
Hep olduğu gibi nüans arkadaşlar.
Log yazılsın mı? Log yazma kapalı, işaretli değil, onay kutusu.
Bunu bilmiyorum.
Dil başına tercih edilen sesi seçin, üst bilgi.
Evet, şimdi seslere geldik.
Türkçe, Türkçe, Türkiye, Aylin 2, Dricker, 155 MRF 22 22.
Şimdi şöyle bir durum var. Türkçe Türkiye'den değişiyor benim tabletimde.
Türkçe, Aylin 2, Türkçe.
Türkçeden değişmiyor.
Uyarı, bu, işaret.
Benim ses çalışmıyor.
Aylin 2, Dricker, 155 MRF, Türkçe, Türkiye, Aylin 2.
Aylin 2 çalışıyor.
Uyarı bu, işaretli, işaret. Aylin 3, Dricker, FSS, U5, Vocalizer ses motoru ayarları.
Aylin 3 çalışıyor. Ben de şu an.
Türkçe. Uyarı bu, işaret, işaret, işaretli değil. Aylin 4.
Aylin 4 çalışmıyor. Bunlar hata veriyor bende.
5 de çalışmıyor. Bir dakika şöyle bir bakmam lazım.
Aylin 2, Dricker 155, Türkçe, uyarı, işaretli, işaretli değil, Aylin 3, Dricker VSS U5 F 22 22, İşaretli değil, Aylin 4, Pul 155 MRF 22 22.
Aylin 2 ve Aylin 3 çalışıyor arkadaşlar bende. Aylin 4 çalışmıyor. Bunu bildiğim kadarıyla bu şey Engelsiz Türkiye web sitesi var ya. Onun şey işte arkadaşlar herhalde.
İşaretli değil, Aylin 5, Pul VSS U5 F, iptal düğme.
Aylin 5 var. Bana 5 tane ses var arkadaşlar. 2 ve 3'ü çalışıyor sadece.
Vocalizer ses motoru A, Türkçe, Türkçe, Aylin 2, Türk, uyarı, işaret, işaret, işaretli değil, Aylin 3, Aylin 3, Dricker VSS P, Türkçe, Türkçe, Aylin 2. Uyarı bu, işaret, Aylin 3, Dricker VS, Vocalizer ses motoru ayarları.
Arkadaşlar bu şekilde bu. Maalesef size kurulumunu gösteremedim. Ben size kurulumunu hemen
Ayar tümünü. Ana sayfa ekranı, fotoğraflar.
hızlıca göstereyim.
Hava. Hava.
Bir dakika.
Google. 722.
Tam da zamanımız varmış.
Rar.
Arkadaşlar benim verdiğim linklerden diyorum çünkü bir tane link vermeyeceğim. 3 tane ses kuracaksınız arkadaşlar. İsterseniz bir tane kurun. 3 tane ses kuracaksınız ama size 5 tane ses olarak geliyor. Nasıl ise anlamadım. Böyle ilginç bir yanı var uygulamanın.
Sım yok.
Şimdi RAR'a giriyoruz. Benim verdiğim linki indirdikten sonra.
Rar. Uyarı. Y. Abon. Red. Rar. R. D. C. İş. C. İş. İş. Alarm. İş. A. İş. A. İş. A. İş. D. İşaret. No. Com Google Chrome O X K.
Download'a giriyoruz.
Android için Aylin sentezleyici. Y. İş. Android için Vocalizer. İşaretli değil. Onay kutusu.
Sonunda 7Z olan Android Aylin sentezleyici falan var. Ama sonunda 7Z olmayan başka bir tane RAR formatında falan olan RAR formatıyla mı geliyor bilmiyorum, hatasız sürüm. Onu karıştırmayın arkadaşlar. Hatasız sürümün sonunda 7Z var. Onu işaretleyip dosyaları çıkart diyorsunuz. Tamam diyorsunuz, dosyaları çıkartıyor. Ondan sonra arkadaşlar geliyorsunuz
Android için Aylin sentezleyici 20.
bu dosyaya.
Android için Vocalizer ses motoru Aylin 20 0 Nüans 20 08 2021 15 13 3 öğeden 1 Nüans için N R panoya kopyala.
Buraya gidiyorsunuz. Nuansı uzan basıyoruz şöyle. Panoya kopyalıyoruz.
Sım yok. Rar. 3 öğeden 1-3 arasındakiler göster. Com Google Chrome Q Mobizen Audex. Yapıştır. Nüans.
Buraya analizinizi yapıştırıyorsunuz.
Yapıştır düğmesini kaldır.
Yapıştır düğmesini kaldır dedim ben.
Audex. APK İşa Android A, İş, A, iş, D, iş, A, D, Com Google Chrome O X K Android RAR S, E U M S G RAR Storage Com Google Chrome Cihaz depo işaretli değil.
Yeniden download'a dönüyoruz.
Android için Aylin sentezleyici 20 iş Android için Vocalizer Express 1 D, iş ücretsiz Voca iş com Google Chrome I com iş com iş com iş com iş com iş com iş Device iş E U M iş
İşte hani iki tane daha Aylin sentezleyicisi çıkıyor arkadaşlar. Onları çıkartıyorsunuz. Mesela birisini çıkartıyorsunuz. İki tane Aylin sentezleyicisi var. Şu arayınız altlarda çıkar onlarda. Onlar işte diğer seslerimiz. Onları arkadaşlar onları çıkartıyorsunuz. İşte işaretleyip dosyada çıkart deyip tamam diyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Sonra orada TRT var. TRT'ye uzun basıyoruz. Tekrar isimlendir diyoruz. Bir tane daha TRT olduğu için çakışmasın diye arkadaşlar TRT 1 yazın. Ya gerekirse TRT A yazın. TRT C yazın gerekirse. Yani kendiniz adlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ama birbirleri kesinlikle çakışmasın. Yoksa olmaz arkadaşlar kesinlikle bu işlem. İsimlendirdirdikten sonra o isimlendirdiğiniz TRT 1 klasörünü ya da istediğiniz adlandırdığınız klasörü uzun basıp panoya kopyalayıp ana dizinize geliyorsunuz. Oradaki nüansa yapıştırıyorsunuz. Languages kısmına gelip nüansta Languages diye bir tane kısım var. Oraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra geri geliyorsunuz. Download'a ikinci aylığını çıkartıyorsunuz. İşaretleyip dosyada çıkart tamam deyip çıkartıyorsunuz. İçinde bir tane de TRT var. Bakın hepsi TRT. Uzun basıp tekrar isimlendir. TRT 2 yapın mesela bunda. Mesela TRT B yapın siz de mesela.
com Google Chrome RAR Story
Susar mısın? İşte istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte mesela onu TRT 2 yapın. İsimlendirin arkadaşlar onu. Sonra TRT isimlendirdiğiniz TRT 2'yi uzun basıp panoya kopyala deyip ana dizinizdeki nüansa girip Languages kısmına yapıştırın. Ve şuradaki
Android için Aylin sentezleyici 20 Android için Vocalizer ses motoru Aylin 20 Nüans 20 iş Vocalizer ses motoru APK S paket yükleyici RAR tümü A, RAR bildirim kayıt devam ediyor.
buna yeniden giriyorsunuz. Buna da giriyorsunuz. APK'yı kuruyorsunuz. Bu kadar basit. <clears throat>
13.13 kaydı durdurmak için buraya dokunun.
Görüşürüz arkadaşlar.